Teknoline ailesinden herkese merhaba. Teknolojinin gelişmesi, nüfusun yükselmesi, şehir merkezlerine göçün artması ile büyük şehirlerde büyük projeler yapılmaya, buna bağlı olarak da binalarda kat ve daire sayılarının artmasına sebebiyet verdi. Tamamen yerli üretim ve teknoloji ile geliştirdiğimiz ayarlanabilir amfi ve tap çıkışlı multiswitch ürünümüz, abone sayısı fazla olan bu yapılarda kablo metrajı, yer, zaman, işçilik ve en önemlisi uydu sinyal kaybı gibi durumları önlemek için geliştirildi. Arada herhangi bir yükseltici amfi kullanmadan her katta ya da 3-4 katta bir peş peşe 7 adet bağlayabildiğimiz amfili multiswitch'imizin yanı sıra tek bir noktaya toplanan fazla abone sayısı olan yerler için de kaset tipi TPM serisi multiswitchlerimizi geliştirdik. Ayarlanabilir amfi tap paneline 3 adet multiswitch'i kolayca yerleştirerek sadece 50 cm 70 santimlik bir panoda müthiş bir yer kazancı ve her çıkışta eşit sinyal seviyesi kazanımını sağlıyoruz. Proje ve ihtiyaca yönelik geliştirdiğimiz ürünler ile hem yurt dışında ülkemizi temsil ediyor hem de yerli olmanın gururu ile üretiyor, projelendiriyor ve uyguluyoruz. Ürünlerimiz ile ilgili daha detaylı bilgi ve sipariş için bize ulaşın.